Selam herkese. Bugün sevimli dostlarımızla birlikte bir video çekmek istedik size. Burada kız kardeşim Hande, onun köpeği Kurabiye bizle beraber olacak. Kurabiyenin Hande'nin sahiplenme hikayesi diyelim. Hande, kurabiyeyi nasıl buldun, nasıl sahiplendin? Bize biraz anlatır mısın?
Ben bir tatil dolayısıyla tatil için Karadeniz'e gitmiştim. Ki ben tatil süremi uzattım. Yani sahip, evet, bulduğum için.
Kurabiyeyi bulduğun için mi?
Çünkü kurabiye cins bir köpek. İrlanda seteriyle Golden karışımı bir köpek olduğundan dolayı hani belki bir sahibi çıkar diye düşünmüştüm. Çünkü
Nerede buldun?
restoranların önünde yatıyordu. Rize'de buldum, Karadeniz'de.
Hande Rize'de, Karadeniz'de restoranların önündeyken buldu.
Tabii. Aynen. Ondan sonra zaten alıştırılmış bir köpek. Hani hiç zorlanmadım. Eğitmeye bile gerek kalmadı. Çünkü eğitimli bir köpekti. Arka ayaklarında problem vardı. O da eve sahiplendikten sonra sevgiyle o da iyileşti. İşte bizimle beraber <laughs> 4 yıldır benimle beraber.
Çok fazla söz dinliyor mu?
Hiperaktif bir köpeğim var.
Ama bence
İyi, tabii burada mikrofonlara kemirmeye çalışıyor.
mikrofonu mu kemiriyor?
Aynen.
Lütfen, lütfen kurabiyeciğim, mikrofonumuzu yeme lütfen. Ama Zeus bence daha zor bir köpek. Büyük köpekler biraz daha rahat olduğunu düşünüyorum. Yine de yani Zeus mesela hiç söz dinlemiyor. Kurabiye kesinlikle söz dinliyor. Mikrofon gitti. Gördüğünüz gibi zor koşullar altında çekim yapmaya çalışıyoruz. Mikrofonu şuradan alabilir miyiz Hande'cim? Tut. Tut. O da pek fazla söz dinlemiyor. Onu söyleyebiliriz yani. Şu an. Neden böyle yapıyor Hande?
Şu an kedi kokusu aldığı için.
Kedi kokusu aldığı için. İstersen biraz köpeği dolaştır, hem görsünler. Köpek gözükemiyor yani. Köpeği çekelim istedik. Ama maalesef köpeği göster. Heh, evet, ortaya çıktı. Bunların ikisi artık kardeş oldular. Gerçi benimki biraz azgın ama bir şekilde ona uyum sağlayabiliyor. Değil mi Zeus'cum? Şimdilik bu kadar. Daha çekemiyoruz. Gördüğünüz gibi durmuyor bunlar. Bay bay.